Ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tegav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflahal mu'minun ellezine hum fi salatihim khâşi'un vellezine hum anil lagvi mu'ridun. Sadakallahul azim. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Min husni İslamil mer'i terkühü mâ lâ ya'ni. Sadaka Resulullah. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Muhakkak ki müminler kurtuluşa ermişlerdir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. İhlas ve samimiyetle namazlarını yerine getirirler. Faydasız söz ve davranışlardan da uzak dururlar. Okuduğum hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyuruyor. Faydasız işleri terk etmesi bir kişinin iyi Müslüman olduğunun göstergesidir. Yani Müslümanın faydasız iş ve eylemlerle işi olmaz buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam hayatımızın her alanında güzel ve faydalı şeylerle meşgul olmamızı emreder. Yaratılış gayemize uygun olarak imanla birlikte salih amel işlemeye teşvik eder. Dünya ve ahiret için faydalı olmayan, vakit ve emek israfına yol açan işlerden kaçınmamızı öğütler. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de kurtuluşa erecek olan müminler şu vasıflarla tanıtılıyor. Asra yemin ederim ki, Asır suresinde Rabbimiz, insan gerçekten ziyan içindedir, hüsrandadır. Ancak iman edip iyi ameller işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler ziyan içinde değildir buyuruyor.